Adana'nın Merkez Seyhan ilçesinde geri dönüşüm tesisinde çıkan ve bitişikteki kozmetik fabrikasına da sıçrayan yangına müdahale ediliyor. Geri dönüşüm tesisinde henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın çıktı. Alevler kısa sürede yandaki kozmetik fabrikasına da yayıldı. İhbar üzerine olay yerine yüz on iki acil sağlık, polis ve Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri yönlendirildi. Ekiplerin yangına müdahalesi devam ederken olaya ilişkin ilk açıklama Adana Valisi Süleyman Elban'dan geldi. Elban, komşu illerden itfaiye desteği istendiğini belirtti.
Sabah saat altı on civarında bu geri dönüşümcüler sitemizdeki bir iş yerinde, sebebini daha sonra e, belirlenecek zannediyorum, e, bir yangın başlıyor. Bu başlayan yangın kısa süre içerisindeki yan taraftaki iş yerlerine de sirayet ediyor. Arada bir tane kolonya tesisi var. Kolonya tesisindeki uçucu ve alkol olan tanklar patlayınca tabii yangının diğer iş yerlerine sıçraması çok hızlanıyor. Ee, şu an için hem e, belediyelerimizin itfaiye araçları, hem ormanımızın e, ara sözleri, helikopterlerimiz, emniyetimizin e, sekiz tomasıyla birlikte yangına müdahale ediliyor. E, henüz kontrol altına aldık diyemeyiz. Ancak e, yangının e, yan iş yerlerine ve diğer yerlere sıçrama ihtimali biraz daha azaldı. E, müdahaleler yoğun bir şekilde devam ediyor. Yan illerde de yine itfaiye taleplerimiz var. Onlar da gelmeye başladılar. Ee, tek sevindirici taraf e, bir can kaybımız ya da yaralının olmaması. Şu an için yangından etkilenen iş yeri sayısı on sekiz. Ee, daha fazla iş yeri ve daha fazla alan etkilenmemesi için arkadaşlarımız büyük bir gayretle olaya müdahale etmeye çalışıyorlar.